Olmaz dedim. Olmaz, niye anlamıyorsunuz? Niyet ettiniz bir kere?
Bana ne bana ne ya? Ben hamburger yemek istiyorum. Evet anneciğim, ben de hamburger istiyorum ya.
Yok hamburger. Ezan okunmadan olmaz. Ezan okunmadan olmaz.
Oo, siz niye burada bağırışıyorsunuz ya? Ne oldu aşkım? Niye bağırıyorsun çocukları sen bakayım?
Ya oruçlarını bozacakmış ya. Of Allah aşkına oruçlarını bozacakmış hep.
Ne? Oruçlarını mı bozacaklarmış? Bir dakika bir dakika. Osman, Alper, orucunuzu mu bozacaksınız siz?
Ama babacığım ben çok acıktım. Ben de babacığım çok acıktım ya. Ben yemek yemek istiyorum.
Olmaz oğlum, tamam mı? Siz bir kere niyet ettiniz. Allah rızası için niyet ettim oruç tutmaya dediniz değil mi?
Evet anneciğim dedik.
İşte o yüzden bir daha bozamazsınız. Eğer bozarsanız Allah size ceza yazar ve günah yazar. Cehenneme gidersiniz. Tamam mı bakayım?
Tamam babacığım. Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Ne zaman mı yiyeceğiz? Saat şu anda 4 saat kaldı, tamam mı? 4 saat sonra hep beraber burada ailecek sonra oturacağız ve orucumuzu bozacağız.
Tamam babacığım.
Evet, hem size istediğiniz yemeklerden de yapacağım.
Of babacığım ya, ben çok acıktım ya.
Tamam tamam, ağlamayın böyle bak ama, tamam mı? Bak bir akşam hep beraber burada oturacağız, güzelce yiyeceğiz, merak etmeyin. Şimdi gidelim hadi marketten güzelce alışverişimizi yapalım. Gidelim yemeklik alalım ve akşam yemek yiyelim, tamam mı?
Tamam da babacığım. Hadi markete gidelim. Baba ben gelmeyeceğim.
İyi tamam, hadi sen de otur. Hadi gel bakalım Osman, aşkım, Arda kardeşim, hadi gidiyoruz.
Ya birader ben gelmeyeceğim.
Sen niye gelmiyorsun pardon da birader?
Ya birader benim karnım çok aç oğlum, bir de ben oruçluyum ya. O yüzden gelemem oğlum. Yorulurum, bir de susarım.
Yok canım, öyle mi? Ben ne iyileyim birader?
Sen de oruçlusun.
O zaman kardeşim ben eşek başı mıyım? O yüzden sen de geleceksin benimle, tamam mı?
Of ya.
Oh lan biradere bağlı, şu elimin tersine bir koyarım, bir de sana duvar koyar ha.
Hadi Arda, hadi kavga edip durmayın, hızlıca gidin.
Sinirlendirme beni bak, oruçluyum zaten, beni sinirlendirme.
Akşam yemekler yetişmeyecek yoksa.
Neyse tövbe tövbe ya. Hadi gidelim bakalım, hep beraber şimdi markete gidiyoruz.
Of birader of of of.
Ekmek almayı unutmayın.
Tamam merak etme, alacağız aşkım. Hadi gel bakalım Arda.
Tamam geliyorum birader geliyorum.
Baba bana cips al baba.
Dur oğlum, sen cips almayacağım şimdi. Sen ilk önce bir yemeklikleri alalım. Akşamı güzelce, sonra gidip cipsimizi alırız, tamam mı?
Ben cips istiyorum.
Ya birader bu çocuk böyle konuşacak mı?
Maalesef birader ağzı böyle bir açık ki yırtacağım birazdan ağzını vallahi, çok konuşuyor. Şuradan şöyle gidelim. Ulan Osman sen neydin de böyle bu kadar ağırlaştın ya?
Babacığım vallahi ne bileyim her şeyi yiyorum baba. Çok acıktım biliyor musun?
O böyle yiyorsun yiyorsun da dana gibi olacaksın ha. Zar zor taşıyorum oğlum seni. Neyse geldik bakalım. Kolay gelsin abicim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ne alacaktın?
Ben bakacağım abi, sana şimdi söyleyeceğim.
Tamamdır abi, dükkan senin, buyur istediğine bak.
Tamamdır bakalım. Arda kardeşim akşam ne yapalım?
Birader bence şu akşam bir balık alalım iki tane. Bir tane et pişirelim. Yanında da salata çok iyi olur he.
Baba baba.
Heh, ne oldu Osman, söyle bakayım.
Baba bana karpuz al baba, ben karpuz istiyorum.
Karpuz mu istiyorsun? Ulan ya her şeyi istiyorsun ya. İyi tamam hadi alalım bakalım. Ne alacaktık? Balık alacaktık. Şöyle balığımızı alalım şuradan.
Birader bir de et al et. Dana eti.
Tamamdır kardeşim. Şimdi şöyle dana etimizi alalım. Ekmek kaç tane alalım?
Birader 3 tane ekmek alsan yeter.
Tamamdır. Şuradan da şöyle 3 tane ekmeğimizi alalım. Az kalsın unutuyordum. Şuradan da şöyle salatamızı alalım da akşama güzel bir marul salatası yaparız.
Baba baba.
Ulan Allah'ın belası ne var be?
Baba ben bir de şey istiyorum baba, bana Muz al baba.
Muz mu istiyorsun? Of of ya yeter Allah'ım ya Rabbim ya. Tam başka bir şey istiyor mu?
Mama bir de ben elma bana baba.
Elma mı istiyorsun? İyi tamam, elma da alalım şöyle. Kırmızı elma mı? Hani sadece kırmızı elma varmış. Başka bir şey istiyor mu?
Baba bir de dondurma istiyorum.
Elin körünü istiyor mu? Tokat istiyor mu? Bak o tokat geliyor, tokat. İstiyor mu?
Ama istemiyorum baba.
O zaman sus artık. Allah'ım ya yeter be yeter. Ne kafam ütüledim be. Merhaba abi. Bunların toplam fiyatı ne kadardır acaba?
Toplam 35 elmas.
Hemen şöyle sana 35 elması verelim abi şöyle. Tamamdır, kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar.
Allah tutunuz altın etsin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abicim. Hadi gelin bakalım. Şimdi eve gidiyoruz. Hep beraber akşama yemek yapacağız.
Mama mama baba.
Ne oldu ne oldu oğlum? Ne var Osman?
Baba bana bir tane kola al baba.
Kola mı istiyorsun? Oğlum sen oruçlusun ya.
Ah, unuttum baba ya, ne yapayım?
Ulan ya ulan ya. Neyse iyi tamam, hadi akşam içersin kolanı, tamam mı?
Baba baba.
Heh söyle bakayım ne istiyorsun şimdi de?
Baba ben bana hamburger al baba.
Ya geç içeri, dayak yiyeceksin şimdi benden. Aşkım merhaba, biz geldik. Bak gittik.
Merhaba, hadi gel şöyle otur Alper. Heh.
Bak görüyor musun? Gittik bir tane şöyle balık aldık. Ondan sonra etimizi aldık. 3 tane ekmek aldım. Bir tane marul aldım. Salata yaparız akşama. Osman çok muz istedim. Muz aldım. Bir de elma aldım. İyi bakalım hadi akşama sen yemeği hazırla.
Ekmek? Ekmek nerede?
3 tane ekmek aldım bak, görmüyor musun?
Babam almadı, yalan atıyor, yalan atıyor.
Aa, gördüm tamam.
Susma bakayım sen. Allah Allah. 3 tane ekmek aldık aşkım. Akşama güzel bir yemek yaparsın. Vallahi var ya ben deli gibi açım ya.
Ben de çok acıktım Gökçe.
Vallahi ben de çok acıktım.
Akşama güzel yemek yap ha.
Anne öyle aşkım, güzel bir yemek yap da ziyafet çekelim.
Siz bana yardım etmeyecek misiniz?
Tabii ki de diyeceğiz yani. Arda değil mi kardeşim?
Edeceğiz mi birader?
Sus kardeşim edeceğiz, yoksa birazdan Gökçe bizi gebertecek, tamam mı?
Tamam tamam ya.
Hadi gel bakalım. Hadi hep beraber yemek yapalım.
Evet bakalım kardeş, şimdi gideceğim Gürol'un evin içine gireceğim. Onun yemeğine zehri katacağım. Ondan sonra Gürol zehirlenecek ve ölecek.
Ama kardeş sakın yakalanma. Eğer yakalanırsan vallahi Gürol seni gebertir ona göre. Bak ben sana diyeyim.
Merak etme merak etme kardeş, yakalanmam ben. Hadi bakalım yoldaşım benim, sen beni burada bekle. Eğer herhangi bir sıkıntı olursa bana fıyık fıyık diye böyle düdük çal. Hadi bakalım ben gidiyorum.
Bak dikkatli ol kardeşim.
Tamam merak etme kardeş, dikkatli olacağım. Şöyle merdivenleri koyalım. Tamamdır. Şimdi buradaki görünmez iksirini içeceğim ve görünmez olup evine gireceğim. Hadi bakalım şöyle görünmez iksirini içtik mi? Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar görünmez oldum. Sakın yorumlara onu zehirleyeceğimi yazmayın, tamam mı? Hadi bakalım şöyle. Allah. Evet şimdi Gürol'un evin içine giriyoruz. Ana onlar ne yapıyorlar orada bakayım. Onlar yemek yapıyor.
Şöyle balığı da fırına koyayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şuradan da ellerimi yıkayayım.
Koyun koyun fırına. Ben de birazdan size koyacağım.
Çocuklar, akşama başka bir şey istiyor musunuz?
Tamamdır. Şimdi bu yemekleri zehri atıyorum şöyle.
Ha, şöyle.
Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi zehri attık.
Yiyeyim.
Tamamdır bağlım. Zehri attık şimdi.
Ya Gökçe hadi vallahi ben çok acıktım.
Evet anneciğim ben de acıktım ya, hadi yemek yap.
Yiyin bakalım yiyin.
Tamam çocuklar, yapıyorum işte ya.
Yazın yediğiniz hurmalar, kışın poponuzu tırmalar.
Allah Allah, koydum şöyle fırına.
Hadi bakalım görüşürüz. Hop geçelim şöyle.
Şöyle.
Kardeş geldim.
Şöyle ellerimi de yıkayayım ya.
Ne yaptın kardeşim?
Of.
Kardeş gittim zehri attım. Hadi bakalım kaçalım şimdi buradan. Hepsi yiyince yemez, zehirlenecek ve ölecek. Çalışkan ailesini geberteceğim.
Evet, güneş batmaya başladı. Birazdan da ezan okunmaya başlar.
Birader vallahi sofraya baksana. Yemin ederim çok acıktım ya. Her şeyi yiyeceğim.
Vallahi birader ne yalan söyleyeyim ben diyeceğim. Herkes yesin, tamam mı? Bak et var, patates var, karpuzumuz var, balığımız var.
Oh oh ne yok ki birader.
Ama çok acıktım, ben yemeğe başlıyorum.
Dur oğlum dur dur, şimdi ezan okunacak, tamam mı?
Sakın ya, ezan okunmadan olmaz.
Aa bir dakika, evet ezan okunuyor. Hadi bakalım herkesin Allah kabul etsin orucunu, tamam mı?
Tamam o zaman. Yediğimiz kan olsun, içtiğimiz bal olsun, herkese afiyet olsun.
Aynen öyle, hadi bakalım afiyet olsun herkese. Allah tuttuğumuz orucu kabul etsin.
Amin babacığım.
Amin kardeşim.
Hadi bakalım. Vallahi var ya çok güzelmiş ya balık.
Evet, çok güzel yaptım valla.
Birader birader balık çok güzel ya.
Birazdan da şöyle etten de yiyeyim. Bu da çok güzel. Patatesten de şöyle bir yudum alayım şöyle. Vallahi çok güzel aşkım ya. Ellerine sağlık, mükemmel yapmışsın. Karpuzdan da alayım.
Afiyet olsun.
Vallahi var ya bu karpuz büyük ihtimalle Diyarbakır karpuzu ha.
Babacığım ben çok acıkmışım babacığım ya. Çok güzel babacığım yemekler.
Afiyet olsun bakalım canım oğlum benim.
Sen önce ağzının suyunu sil ya. Hadi ye yemeğini.
Oh vallahi çok doydum ya.
Batırdınız çıkardınız yine her yerinizi ya.
<coughs> Ah benim midem çok ağrıyor. Size afiyet olsun. Ben gidip azıcık yatacağım yatakta.
Gürol ne oldu, iyi misin?
Bilmiyorum aşkım, çok kötü midem ağrıyor ya.
Birader hastaysan gidelim mi hastaneye gidelim mi?
Ya, o kadar çok bir anda yersen.
Ya babacığım gidelim mi hastaneye, iyi misin?
Yok yok sıkıntı yok ya. Çok yedim ya, herhalde o dokunmuştur aşkım, tamam mı? Hadi siz burada keyfinizi bozmayın.
İyi tamam canım, hadi git uyu.
Televizyon falan izleyin. Ben gelirim bir saatte, gideyim birazcık dinleneyim. Of of of. Ah, karnım çok acıyor ya. Karnım çok acıyor. Vallahi çok acıyor karnım. Ah, kapatayım da şöyle kapıyı. Ay yatağa yatayım en iyisi. Allah midem kopacak gibi. Oh, dayanamıyorum dayanamıyorum. Ah, bana bir şey oluyor. Ah bana bir şey oluyor. Ah, ah, bana ne oldu böyle? Ah, kendimi bir garip hissediyorum. Ah, çok güçlü hissediyorum. Birilerini öldürmem gerekiyor. İnsan eti, insan eti yemek istiyorum. Karnım var. <laughs> Şimdi içeri gideceğim ve bütün herkesi öldürdükten sonra herkesi yiyeceğim. İnsan eti yiyeceğim. İnsan eti. <laughs> Merhaba. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ana bu ne la böyle?
Aa, birader!
Gürol ne oldu sana?
Ah, ne yapıyorsunuz bakalım?
Ne oldu sana, ne oldu?
Ah, hepinizi yiyeceğim. Hepinizi.
Babacığım şaka mı yapıyorsun baba, çok korkunçsun.
olun.
Ah, siz de kimsiniz? Sizi şimdi yiyeceğim, tamam mı?
Evladım korkmayın tamam. Merak etme öldüreceğim. Muhtemelen içine kötü bir şey girdi bunun.
Yam yam yam.
Aa, nasıl bize
Hepinizi yiyeceğim.
Dur dur Gökçe öldürme.
zarar verirsin?
Gürol öldürme.
Ah, ilk önce seni öldüreceğim.
Tamam merak etme onun canını okuyacağım.
Gel bakalım buraya.
Bize zarar veremezsin.
Gel buraya.
Hayır bize zarar veremezsin.
<laughs> Hepinizi öldüreceğim.
Evladımdan uzak dur.
Gelin buraya.
Hayır uzak dur.
Anne yardım et anne.
Alper'den uzak dur.
Ah, gelin buraya.
Oğlumdan uzak
Gel buraya. Gel buraya.
Senin canını okuyacağım. Senin canını okuyacağım.
<laughs> Ah!
Gürol, Gürol, Gürol iyi misin?
Oh, ne oldu bana ya? Neredeyim ben? Başım çok ağrıyor.
Gürol,
Başım çok ağrıyor.
Babacığım iyi misin babacığım?
Gürol,
Birader iyi misin birader?
Oh, neredeyim ben? Burası neresi böyle?
Gürol kalk hadi.
Aha, Gökçe, nasıl geldim ben buraya ya?
Bizim ev neresi olacak?
En son yatak odasında yatıyordum.
Nasıl geldin? Sen bizi öldürmeye çalıştın.
Ne?
İçine sanki bir şey girdi.
Ben sizi öldürmeye mi çalıştım?
Evet, elindeki bıçakla bizi öldürmeye çalıştın. Gözlerin kıpkırmızıydı.
Nasıl yani?
Her yerin kanla bulaşmıştı.
Ben öyle bir şey yapmam ki size. Hayır olamaz. Elinde bıçak var. O bıçak kimin?
Senin işte. Sen az önce bu bıçakla bizi öldürmeye çalıştın.
Evet birader bizi öldürmeye çalıştın. Bizi öldürecektin.
Evet dayıcım beni öldürecektin az kalsın kafamı kesecektin.
Ne? Ben öyle bir şey yapmam size. Vallahi benim bir suçum yok.
Evet, zar zor kurtardım.
Olamaz. Demek ki geldi birisi bizim yemeğimize bir şey koydu. Yemeğime birisi bir şey koymuş olmalı.
Evet, muhtemelen öyle oldu.
Onu bulursam mağara geberteceğim. Çalışkan. Yemeğime kim benim zehir koydu? Lütfen yorumları yazın arkadaşlar. Büyük ihtimalle birisi benim yemeğime arkadaşlar iksir koydu ve ben de kötüye dönüştüm. Lanet olsun, lanet olsun. Lütfen arkadaşlar yorumları yazın. Bunu bize kim yaptı? Onu bulursam var ya geberteceğim arkadaşlar. Yorumları yazın, hadi bize yardım edin. Şu anda da Çalışkan ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Bakın solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsanız inşallah bütün renkleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var, tamam mı? Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın tıklayın, hadi bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tıklanın videoda tıklarsınız inşallah dualarınız kabul olur.
Hadi tıklayın, görüşkenize bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar.